Sebze, meyve dediğimiz zaman şimdi bu reyona geldik. Bakalım poşetler çoğaldı mı? File doluyor mu? Ona bir bakalım. Artık poşetler burada çoğalması lazım diye düşünüyorum. Halil İbrahim sofrasına denk geldik burada bakın. Şimdi böyle bir sofrayı zor bulursunuz. Bu dayanışmadır. Afiyet olsun.
Buyur, hoş geldiniz. Gelin.
Nasılsınız reis?
İyi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hay maşallah.
Gel de buyurun, bir lokma al, öyle olmaz.
Şimdi şef kim?
Şef bu.
Oo, nasıl?
Ha.
<laughs>
<laughs> Ha.
Sarımsak da kattınız mı?
Tabii ki. Abi aferin.
Kokusu zaten geliyor buram buram, harika.
Ha.
Çok iyi ya.
Böyle ol. Aynen.
Burada şimdi hepiniz aynı tezgahta mısınız? Ayrı ayrı değil.
Aynen.
Hep ayrı ayrı.
Ayrı ayrı değil mi? Ya, afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi <laughs> gel gel. Duyan geliyor.
Hı.
Şimdi vatandaşın eline bakıyoruz. Poşet çok az abi.
Hı.
File dolmuyor mu? Nedir ya?
Abi dolmuyor olur mu ya? Mallar ucuz. 15 lira, 10 lira, 20 lira mallar. Yani böyle bir fiyatta buna 3 sene önce gene aynıydı.
Evet.
Gene aynıydı. Açık söyleyeyim sana. Gene aynıydı. Yani bu fiyatlar değil, bu fiyatlar değil yani. Çok iyi fiyatlar.
Bir de burada seçme alabiliyor değil mi? Yani seçiyor, alıyor istediği gibi.
Tabii ki. Tabii. Tabii aynen. Aynen. Yani bu pahalı değil.
Hı hı.
Vallahi değil pahalı yani. Biz para kazanamıyoruz. Millet kazanıyor olsun. Ne yapalım?
Yesin.
Yesin vallahi yesin yani.
Maşallah.
Kasa 100 lira, 2,5 kilo.
Bak kapanın elinde kalıyor.
Sen şimdi ha.
Bak ablalar şu an.
<laughs> Aynen.
Bak ablalar.
Al al.
Biz de biliyoruz acı pazarcı şeyleri.
Ama sen şimdi
Al, kapanın elinde kalıyor, al. Afiyet olsun reisler.
teşekkür ederim.
Allah bereketli kılsın.
Amin.
Helalinden nasip etsin her şeyi.
Aha. Aynen en önemlisi o zaten.
Görüşürüz.
Hadi.
Bereketli olsun. Neco devam.